Pratik Elektrik Elektronik kanalından selamlar. Videomuzda sizlerle kristal diyotun karakteristik eğrisi nasıl çıkarılır bunu öğrenmeye çalışacağız. Ardından da birlikte bir kristal diyotun karakteristik eğrisini uygulamalı bir şekilde çıkaracağız. Öncelikle biraz bilgi paylaşımında bulunalım. Kristal diyot, ışık yayan diyot, zener diyot, tünel diyot, fotodiyot, kızılötesi diyot, Schottky diyot, varikap diyot gibi farklı amaçlarla kullanılmak üzere tasarlanmış diyot çeşitleri mevcuttur. Bunların her birisinin kendine uygun kullanım alanları vardır. Kristal diyotlar en yaygın kullanılan diyot çeşitlerindendir ve genellikle AC gerilimin doğrultulması için kullanılırlar. Burada köprü tipi tam dalga doğrultma devresinde kullanılmış 4 adet kristal diyot gösterilmiştir. Kristal diyotlar ayrıca bir devrede akımın sadece tek yönlü olarak geçmesini sağlamak amacıyla, yani devrede elemanları ters yön akımından korumak amacıyla da kullanılabilirler. Burada da bir tristörün diyot aracılığıyla ters yön akımından korunması gösterilmiştir. Burada da yine motor üzerinde oluşacak indüktif gerilimden dolayı tristör üzerinden geçebilecek ters yön gerilimi önlenmeye, ters yön akımı önlenmeye çalışılmıştır. Kristal diyotların en çok kullanılanları 1N4 serisidir. Bu seride 1N4001'den 1N4007'ye doğru diyot numaraları değişir ve bu yönde ilerledikçe çalışma gerilimi yükselir. Kristal diyotlar anot ucunda pozitif, katot ucunda negatif gerilim varken iletime geçerler. Ancak anot katota göre daha pozitif olduğu sürece yine iletimde olurlar. Yani örneğin anot gerilimi -3, katot gerilimi -10 iken anot katota göre daha pozitif olduğu için yine iletime geçerler. Fakat bu durumda bir şartımız vardır. Bu gerilim değerinin eşik geriliminin üzerinde olması gerekir. Yani silisyum diyotlar için 0.6-0.7 volt değerinin üzerinde, germanyum diyotlar için ise 0.2-0.3 volt değerinin üzerinde olmalıdır. Eğer eşik gerilimi aşılmazsa kristal diyot iletime geçemez. Eğer anot ucunda negatif, katot ucunda pozitif gerilim olursa diyot iletime geçmez. Ancak anottan katota doğru, katottan anota doğru bir sızıntı akımı akar. Bu sızıntı akımı önemsiz kabul edilir. Eğer ki ters yönde uygulanan gerilim diyotun ters yön dayanma geriliminin üzerine çıkarılırsa diyot yanar, delinir, kısa devre olur. Yani diyot bozulur. Bundan sonra bu diyottan iki yönlü de çok büyük akım geçeceği için bu diyotun kullanımı mümkün değildir. Bu sebeple ters polarma yöntemi sadece bazı özel diyotlarda, zener diyot gibi, fotodiyot gibi bazı özel diyotlarda uygulanır. Diğer diyotlarda ters polarma gerilimi uygulanmaz. Burada da bir diyota ters yönde, kristal diyota ters yönde yüksek gerilim uygulanırsa diyotun artık kullanılamayacağı, iki yönde de akım geçişine izin vereceği için kullanılamayacağı temsil edilmiştir resimde.
Karakteristik eğriyi çıkarmak için uygulamamız gereken işlem basamakları şöyle sıralanır. Önce doğru polarma devresi board üzerine kurulur. Burada doğru polarmadan kasıt kaynağın pozitif ucu diyotun anot ucunda, kaynağın negatif ucu diyotun katot tarafında olmalıdır. Bu şekilde devremizi board üzerine kurarız. Daha sonra ayarlı güç kaynağı ile burada gördüğümüz değerleri diyota uygularız ve bu sırada ölçtüğümüz akım ve gerilim değerlerini tabloya kaydederiz. Sonradan diyotun veya kaynağın yönü ters çevrilerek ters polarma gerilimi devresi elde edilir. Ters polarma devresi için de aynı işlemler tekrarlanır. Kaynak gerilimi 0,2'den 30 volta kadar, eksi 30 volta kadar arttırılır. Gözlemlenen akım ve gerilim değerleri bu tabloya kaydedilir. Son olarak bu akım ve gerilim değerlerine göre elde edilen noktalar aracılığıyla diyotun karakteristik eğrisi çıkarılır. Ancak burada eğer ki ters yön dayanma gerilimi aşılmamışsa akımın bu şekilde ters yönde yükseldiği gözlemlenemeyecektir. Karakteristik eğri bu şekilde çıkarılır. Şimdi uygulamamıza başlayabiliriz. Uygulamalı bir şekilde karakteristik eğriyi elde etmeye çalışalım.
Karakteristik eğriyi çıkarabilmek için bize bir adet ayarlı güç kaynağı, bir adet ampermetre, bir adet 1 kilo ohm değerinde direnç, bir de 1N4001, 4007 de olabilir, fark etmez, diyot gerekli. Diyot uçlarındaki gerilimi ölçebilmek için de bir adet voltmetre gerekli. Ayrıca burada yaptığımız ölçümlerin sonucunu kaydedeceğimiz buradaki gibi bir tablomuz ve grafiği çizmek için bir çizim alanımız gerekli. Burada ayarlı güç kaynağımızı görüyorsunuz. 0-30 volt arasında değeri değiştirilebiliyor. Burada ampermetre olarak kullanacağımız bir avometre, DC akım kademesini almışız. Burada da voltmetre olarak kullanacağımız bir avometre. Bunda DC gerilim kademesini almışız. Burada devremizi üzerine kuracağımız mini board'umuz, bir adet kristal diyotumuz ve bir adet direncimiz görülmekte. Şimdi devremizi kuralım. Devre bağlantı şemamıza göre güç kaynağının pozitif kutbu ampermetrenin pozitif probuna bağlanacak. Güç kaynağımızın pozitif kutbunu ampermetrenin pozitif probuna bağladık. Ampermetrenin negatif probu direncin giriş ucuna bağlanacak. Ampermetre devreye seri bağlanan bir ölçü aletidir. Direncimizi board üzerine uçları birbirine kısa devre olmayacak şekilde yerleştirdik. Direncimizin giriş ucuna ampermetrenin Negatif probunu bağladık. Direncimizin çıkış ucu diyotun anot ucunda olacak. Sağlamlık kontrolü yapılmış diyotumuzu aldık. Anot ucunu direncin çıkış ucuna bağladık. Diyotumuzun çıkış ucu da güç kaynağının negatif kutbunda olacak. Güç kaynağının negatif kutbunu diyotun çıkış ucuna bağladık. Şimdi devrede voltmetremiz kaldı bağlantısı yapılmayan. Voltmetrenin pozitif probunu güç kaynağının anotuna, diyotun anotuna, voltmetrenin negatif kutbunu diyotun katot ucuna bağlayacağız. Kırmızı pozitif prob, siyah negatif prob diyotun katotuna bağlandı. Şimdi ölçümlere başlayabiliriz. Öncelikle 0.2 volt gerilim değerimizi uyguluyoruz. 0.2 volt uyguladığımızda ampermetremizde 0, voltmetremizde 0.21 volt gerilim değeri gördük. Şimdi 0.4 volt gerilim değerini uygulamamız gerekiyor. 0.4 volta çıkardığımızda ampermetremiz yine 0, voltmetremiz 0.39 oldu. Ampermetremizi şu an için 20 mm kademesi, 20 miliamper kademesini almamız daha doğru olur. Çünkü 20 miliamper seviyesine kadar geçen akım çok düşük olacağı için 200 miliamper seviyesinde ölçemeyebiliriz. Şimdi sıradaki gerilim değerimiz 0.6 volt. Güç kaynağımızı 0.6 volt değerine ayarladık. Ampermetremizde okuduğumuz değer 0,14. Voltmetremizde okuduğumuz değer 0,46. 0,8 volt değerini uygulayacağız. Burası önemli çünkü bu değer diyotun eşik geriliminin üzerinde bir değer. Yani buradan sonra diyot iletime geçecektir artık. 0.8 volt değerini uyguladık. Şu an ampermetremizde 0.34 miliamper, voltmetremizde 0.5 volt değer gözlemliyoruz. Buradan sonra 1 volt değerini uyguluyoruz. 1 volt uyguladık. Ampermetremizdeki değer 0.53'e yükseldi.
Voltmetremizdeki değer 0.52. Fark ediyorsanız ampermetremizdeki değerler yükselmeye devam ederken voltmetremizde şu an çok bir değer yükselmesi gözlenmiyor. Değerimizi 2 volta çıkarıyoruz. Uyguladığımız gerilimi. Ampermetremiz 1.47 miliamper, voltmetremiz 0.57 volt değerini gösteriyor. Şimdi 5 volt değerini uygulayacağız. 5 volt değerini uyguladığımızda ampermetremizde 4,42 miliamper, voltmetremizde 0.63 volt değerini görüyoruz. Sıradaki gerilim değerimiz 10 volt. 10 volt uyguladığımızda ampermetremizde 9,44, voltmetremizde 9,45 hatta voltmetremizde 0,66 volt gerilim görüyoruz. Şimdi buradan sonra ampermetremizi 200 miliamper kademesine almamız daha doğru olacak. Uygulayacağımız gerilim değerini 20 volta çıkarıyoruz. 20 volt uyguladığımızda ampermetremizde 19,8 miliamper, voltmetremizde hala 0,69 volt değerini görüyoruz. Son olarak 30 volt değerini uygulayacağız. 30 volt uyguladığımızda ampermetremizde 31 miliamper, voltmetremizde 0.72 volt görüyoruz. Doğru polarma devresindeki değerleri elde etmiş olduk. Şimdi ters polarma devresindeki değerleri uygulayabilmek için önce güç kaynağımızı kapatalım. Daha sonra güç kaynağımızın yönünü değiştirelim. Pozitif ve negatif probun yönünü, yerlerini değiştirdiğimizde ters polarma devresini elde etmiş oluruz. Şimdi tekrar eksi yönde 0.2 volt değerinden başlayıp 30 volta kadar, eksi 30 volta kadar çıkacağız. Öncelikle ampermetremizi de mikroamper ölçüm kademesini almamız daha doğru olacaktır. Daha hassas değer görebilmemiz için. 0.2 volt değerini uyguladık. Şu an diyotumuzda eksi 0.35 volt gerilim, 0, akım değerimiz 0. Biraz yükselmiş. 0.4 volt, 0.4 volt uyguladığımızda diyotumuzda 0.48 volt gerilim, eksi 0.48 volt gerilim, yine 0 amper akım çektiği gözlenmekte. 0.6 volta, 0.6 volta çıkardığımızda akım değerimiz yine 0, gerilim değerimiz eksi 0.65. 0.8 volta çıkardığımızda akım değerimiz yine 0, gerilim değerimiz eksi 0.82. 1 volta çıkardığımızda akım değerimiz yine 0, gerilim değerimiz 1.10 volt. 2 volta çıkarıyoruz uyguladığımız gerilim değerini. Hala geçen akım yok. 0. Diyot uçlarındaki gerilim eksi 2.06 volt. Şunlar da eksiydi, onu da yazalım. Uyguladığımız gerilimi eksi 4 volta çıkarıyoruz. Akım geçişi hala yok. Eksi 4.07 volt diyot uçlarında gerilim var. Bunu 5 volt olarak değiştirelim. 5 volt uyguladığımızda diyot uçlarımızda eksi 5,04 volt gerilim, 0 amper akım görülmekte. 10 volta çıkarıyoruz kaynak gerilimini. <clears throat> Bu durumda diyotumuzun uçlarındaki gerilim eksi 9,95 volt, akım değerimiz yine 0. Sızıntı akımı muhtemelen vardır ancak ölçtüğümüz kademe mikroamper kademesi olsa dahi yetersiz geliyor olabilir. Bu sebeple hiç akım değeri gözlemleyemiyoruz. 20 volta çıkarıyoruz uyguladığımız gerilimi.
20 volta çıkardığımızda diyotumuzdan ilk defa 1 mikroamper akım değeri geçtiğini gözlemledik mikroamper seviyesinde. Uçlarındaki gerilim ise eksi 19,9 volt. Son olarak ters yönde 30 volt gerilim uyguluyoruz diyotumuza. Sızıntı akımının şimdi yavaş yavaş akmaya başladığını gözlemledik. 30 volt uyguladığımızda şu an gördüğünüz gibi voltmetre değeri gözlemleyemedi. Çünkü 20 volt kademesinde olduğumuz için kademe yeterli gelmedi. 200 DC 200 volt kademesini aldık. Diyot uçlarındaki gerilimin eksi 29,87 volt olduğunu, akımın ise 2 mikroamper olduğunu gözlemledik. Şimdi elde ettiğimiz bu değerlere göre kristal diyotun grafiğini, karakteristik eğrisini çıkarmaya çalışacağız.
Şimdi elde ettiğimiz değerlere göre karakteristik eğriyi çizebiliriz. Birinci elde ettiğimiz değer 0 amper akım değeri, 0.21 volt gerilim değeri 0, 0.21 şu bölgede bir yer. İkinci elde ettiğimiz değer 0 amper 0.39. Şurası 0.30, şurası 0.39 değeri diyebiliriz. Üçüncü elde ettiğimiz değer 0.14 miliamper akım, 0.46 volt gerilim değeri, 0.46, 0.14 şu bölge diyebiliriz, şu nokta. 0.34 volt miliampere 0.5 volt. 0.5 voltta 0.34 miliamper. Yavaş yavaş akım değerimiz yükseliyor. 0.52 volt, 0.53 miliamper, 0.52 volt, 0.53 miliamper. Hala bu bölgedeyiz. 0.57 volta 1.47 miliamper. Buradan sonra yavaş yavaş akım değerimiz yükseliyor. İletime geçti çünkü diyotumuz. Gerilim değeri sabit neredeyse ama akım değeri yükselmeye başlıyor. 0.63 volta 4,42 miliamper. 4,42 miliamper şu bölgede bir yer. 0.63 volt şurası.
0.66 volta 9,45 volt, 0.66 9,45, 0.69 volt diyot gerilimi, 19,8 miliamper diyot akımı, 0.69 19,8 şu bölgede bir yer. Son uyguladığımız 30 volt kaynak geriliminde diyot uçlarındaki gerilim 0.72 volt, diyot üzerinden geçen akım 31 miliamper. 0.72 volta 31 miliamper. Şurası 0.72 volt, şurası da 31 miliamper. Şimdi bu elde ettiğimiz değerlere göre doğru polarma bölgesinin karakteristik eğrisini çizecek olursak, şöyle bizim teorik olarak elde etmemiz gereken eğriye yakın bir eğri elde etmiş olduk. Eğer gerilimi hala arttırmış olsaydık diyot geriliminin yaklaşık 0.7-0.8 voltlarda sabit kaldığını, akımın ise gerilimi yükselttikçe yükseldiğini gözlemleyecektik. Şimdi negatif bölge karakteristiğini çıkarmak için negatif bölgede elde ettiğimiz değerlere bakalım. Negatif bölgede neredeyse kaynak gerilimi 20 volt ve 30 volt olana kadar diyot üzerinden hiç akım geçmemiş. Dolayısıyla kaynak geriliminin 20 volt olduğu değerde diyot uçlarındaki gerilim 19,9 voltmuş. Kaynak geriliminin 30 volt olduğu değerlerde diyot uçlarındaki gerilim eksi 29,7 voltmuş. Yani şu bölgeye kadar eğrimizi sabit bir şekilde şöyle çizebiliriz. Buradan sonra diyot akımı 1 miliamper, 1 mikroamper ve 2 mikroamper seviyelerine çıkıyor. Kaynak gerilimimiz 19,9 volt, diyot uçlarındaki gerilim 19,9 voltken 1 mikroamperlik akım geçişi olmuş. Şu bölgede sızıntı akımı yavaş yavaş gözlenmeye başlamış. Daha sonra kaynak gerilimimiz 30 volta çıkarıldığında diyot uçlarındaki gerilim 29,7 volt, diyot üzerinden geçen akım 2 mikroamper seviyesine çıkmış. Onu da şu bölge olarak gösterirsek
Tabi buradaki geçen akım bu eğri böyle görülse bile çok küçük değerde, çünkü 2 mikroamper seviyesinde. Eğer biz kaynak gerilimini ters yönde daha da arttırmış olsaydık diyot delinecekti, yani bozulacaktı ve buradan akım geçişinin daha yüksek olduğunda, diyot gerilimi daha yüksek olduğunda şöyle dik bir şekilde yükseldiğini görecektik akım değerinin. Dik bir şekilde ters bölgede dik bir şekilde yükselmediği müddetçe, yani burada gördüğümüz eğriyi elde etmediğimiz sürece diyotumuz sağlam bir diyot olarak görev yapacaktır. Diyot karakteristik eğrisini bu şekilde çıkarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.